Şanlıurfa'daki bu sel baskından suçlu olan kişi parti CHP'dir. Bunu hiç unutmayın. Çünkü ne demişti Cumhurbaşkanımız? Biz eserlerimizle konuşuyoruz. Eserlerimiz konuşuyor demişti. Onlar ne yapıyor? CHP'liler musluk açıp musluk kapatıyorlar demişti. Benim anladığım burada CHP musluğu açtı ve kapatmadı. Ve o yüzden sel bastı. Gerçekten öyle mi? Yoksa Türkiye'nin değil dünyanın en iyi inşaat şirketlerinden biri olarak Cumhurbaşkanımızın gördüğü bir şirkete oraların yapılması için 100 küsür milyon lirayı gözden çıkaran, parayı veren hükümetimiz, Cumhurbaşkanımız orayı bir an önce açsın diye taşörenler kullanarak su tahliye sistemlerinin kapanmasına aldırış etmeyen inşaat şirketi ve orayı düzgün kontrol etmeyen belediye mi sorumlu değil mi? Ama suçlu CHP. Tabii bir de kaderi koymak lazım. Allah'ı da suçluyorlardır, Allah bilir. Allah'ın takdiri çünkü. Öyle diyorsanız Allah da suçlu. Ama AKP suçlu değil. Oranın yapılması için parayı ödeyen sizsiniz. Oranın çilesini çeken sizsiniz. Oranın mezar haline geldiği için üzüntüsünü yaşayan sizsiniz. Peki sorabilir miyim? Oranın kaymağını yiyen kimler? Bu arada niye çadır kentler ya da konteynerler selin olma imkanının olduğu yerlere kuruldu? Çünkü Allah'ın bize vermiş olduğu aklı kullanamayan, kullanmayan bir hükümet, bir halkımız var. Belli bir kesimimiz var ve buna rağmen alkışlıyoruz. Partimiz bizim diye. Sormamız lazım nerede hata yapıyoruz diye. Hatamız nerede diye. Sorabilir miyiz? Pek değil. Ama sorumlu CHP. Çünkü musluğu açık bıraktılar. Hatta bence hemen yargılanmaları lazım. Musluğu niye kapatmadılar diye. Tahliye kanallarının açık olmaması bir şey ifade etmiyor. 100 küsür milyona sizin paranızla, bizim paramızla bize hava attılar. Ve bizim insanımız o 100 küsür milyonluk meydanı mezar yeri olarak gördüler artık. Yazık. Doğru, yaparsa AKP yapar. Çünkü onların yaptığı hiçbir şeyi sorgulamayan Türkiye'de bir kesim var. Ne yaparsak yapalım. O yüzden suçlu CHP. Gerçekten suçlu sizsiniz bence. Farkındasınız ama.